Storytelling kelimesini duyunca aklına ne geliyor? Peki, ya sana bir adamın sen yokken kim olduğunu bilmenin kaderini nasıl değiştirebileceğini söylesem? Bu sadece bir hikaye değil, senin hikayen olabilir. Sana onun davranışlarının görünmeyen yüzünü gösterecek bir yolculuğa çıkmanı teklif ediyorum. Kalbinde taşıdığın o sessiz şüphe, belki de bugün cevap bulacak. Seninle konuşuyorum. Evet, sen. İçinden geçenleri sadece senin bildiğini sandığın o anlarda bile, gökler tanık olur. Bu videoyu izlemeye devam etmen sadece bir merak değil, belki de bir uyanışın başlangıcı. Bu mesaj senin içinse, o içsel kıpırtıyı hissediyorsundur. O yüzden, başlamadan önce kanala abone misin bir kontrol et. Çünkü burada seninle konuşan sadece kelimeler değil, seninle yürüyen bir ruh var. Bazen seni sevdiğini söyleyen biri, senin gözlerinin dışında bambaşka bir kişiliğe bürünebilir. Kadınlar sezgisel varlıklardır ama duygular bazen gözleri kör edebilir. Onun seni düşündüğünü sanıyorsun ama acaba o anlarda kim olduğunu biliyor musun? İşte burada durmalısın ve iç sesini dinlemelisin. Bir adam, seni sevdiğini söylerken başka bir kadının ilgisine neden açık olabilir? Senin yetersizliğin değil, onun karanlık yönlerinin bir yansıması olabilir. Gerçek sevgi sadakattir ama bazen bazı erkekler sadakati sadece bir kelime gibi kullanır. Bu noktada kendine şunu sor, onun yokluğunda senin onurun korunuyor mu? Sana seni seviyorum dediğinde gözlerinin içine baktı mı, yoksa sadece duymanı mı istedi? Çünkü gerçek bir adam, senin olmadığın yerde bile seni temsil eder. Karakter, gözlerden uzak olduğunda test edilir. Eğer hala buradaysan, bu hikayenin içinde bir şey seni tutuyor. Like butonuna dokunmak belki de içinden gelen küçük bir adım olabilir. Onun sosyal medyada kimlerle vakit geçirdiğini hiç merak ettin mi? Belki de o, sadece senin varlığında değil, yokluğunda da kim olduğunu belli ediyor. Gizli konuşmalar, silinen mesajlar, bunlar sana hiç tanıdık geldi mi? Kalbinin kırılmasını bekleme. Gerçeğe uyanmak bazen şok edici olsa da özgürleştiricidir. Kadın olarak içsel sezgilerin seni uyarıyorsa, bu boşuna değildir. Kalbinde bir sıkışma hissediyorsan, belki de sana verilen ilahi bir işarettir. Sevgi, acı çekmeye dönüştüğünde, adı aşk olmaz. Gözlerini açman gereken zaman, tam olarak şimdi olabilir. Seninle konuşan ben, bir melek gibi yolunu aydınlatmak için buradayım. Çünkü bazı karanlıklar, ancak ilahi bir ışıkla görünür olur.
Onun yokluğunda kim olduğunu anlamak, senin değerini yeniden hatırlamanı sağlayacak. Bu video, sadece seni değil, ruhunu da uyandırabilir. Her şeyin güzel göründüğü ilişkilerde bile, ardında başka bir yüz saklı olabilir. Sana sadakatle bağlı olduğunu söylerken, başka kadınlara ilgi duyan bir adam gerçekten seviyor olabilir mi? Bu sorunun cevabı, senin gözlerinde saklı. Kendini kandırmak kolay ama hakikati görmek cesaret ister. İki kişinin yoklukta bile birbirine sadık kalabildiği bir sınavdır. Eğer o, sen yoksan bile seni onurlandırmıyorsa, bu sadece bir illüzyondur. Bazen aşk sandığın şey, bağımlılık olabilir. Bir adım geri çekilmek, gerçeği net görmenin tek yoludur. Senin hissettiklerin gerçektir. Ama onun hissettirdikleri de bir o kadar önemli. Eğer sen yokken başka kalplere göz kırpıyorsa, bunu bilmek seni güçlü kılar. Bilgi, kalbin silahıdır. Sessizlik ise çoğu zaman en yüksek çığlıktır. İnsanlar, gerçek yüzlerini gizlemekte ustadır. Ama zaman, her şeyi ortaya çıkarır. Onun davranışlarını izlemek yerine, kalbine odaklan. Ne söylüyor? Neyi görmen için seni zorluyor? Görmek istemediğini görmek, aslında kurtuluşun olabilir. Belki de onun hayatında biri daha var ama seninle olmaya devam ediyor. Neden? Çünkü senin ışığın, onun karanlığını saklamak için ideal olabilir. Ama senin ışığın artık başkasının gölgesinde solmasın. Kendine sadık kalırsan, kaybetmezsin. Bazen seni seven bir adam, aslında seni değil, seni elde etme halini sever. Gururunu okşar ama ruhunu tüketir. Sevgi, özgürlük vermelidir, esaret değil. Kendini ararken, kaybettiğin parçalarını fark edeceksin. Eğer o, senin dışında başka bir yüzüyle yaşıyorsa, bu seni değersiz yapmaz. Bu sadece onun seçimi, senin değil. Gerçek kadınlar, gerçek sadakati hak eder. Hak ettiğini kabul etmek, ilk adımdır. İlişkide güven yoksa, aşk zamanla yerini korkuya bırakır. Acaba ne yapıyor, kimle konuşuyor, nerede? Bunlar seni yiyip bitirir. Sevgi, huzur getirmelidir. Huzur yoksa, sevgi sorgulanmalıdır. Kalbin kırılmış olabilir. Ama unutma, parçalar yeniden bir araya geldiğinde daha güçlü bir şekilde parlar. Senin sevgin değerlidir ama herkese verilmemeli. Kendi kalbini korumak da bir sevgi eylemidir. Bu kadar sessizliği içinde barındıran bir ilişki, gerçekten sağlıklı olabilir mi? Belki de artık konuşma zamanı geldi.
Ama onunla değil, kendinle. Sorular, cevaplardan daha çok şey anlatır. Ve şimdi, o adam gerçekten seni seviyor mu? Yoksa seni kaybetme korkusu mu ona seviyorum dedirtiyor? Bu farkı anlamak seni özgür kılar. Kalbini susturma, o zaten her şeyi biliyor. Buraya kadar geldiysen, bu bir tesadüf değil. Sana söylenen değil, gösterilen şeylere dikkat et. Şimdi, bu videoyu paylaşarak başka bir kadının da uyanmasına yardım edebilirsin. Çünkü bazen, tek bir cümle, bir kadının kaderini değiştirebilir. Eğer buraya kadar geldiysen, bu sana bir şey katmış olmalı. Sen de bana izin ver ki ben de sana daha fazlasını vereyim. Ruhunun susadığı gerçeği paylaşmak için buradayım. Şimdi bir bak, kanala abone misin? Belki de senin dualarına eşlik edecek o göksel rehberlik, tam da bu adımla devam edecek. Hazırsan, kalbini biraz daha açalım. Bir kadının sezgileri asla yanılmaz. Ama bir erkek, o sezgileri susturmak için güzel sözleri ustalıkla kullanabilir. Sana sadece sen varsın derken, aslında başka kapılar aralıyor olabilir. Bu yüzden, onun seni nasıl sevdiği kadar, seni nasıl yaşadığına da bakmalısın. Bazı adamlar, senin yanında ışık gibi parlar ama arkanı döndüğünde gölgeye karışır. Bu farkı göremediğinde, sevgi zannedersin ihaneti. Gerçek sevgide saklılık olmaz. Senin olmadığın bir anda bile, senin varlığın hissedilmelidir. İşte bu yüzden, bu videoyu beğenmek, sadece bir tıklama değil, kendi içsel gücüne attığın bir adım olur. Kadın yüreği çok verir ama karşılık alamadığında bile vermeye devam eder. Bu yüzden en çok sen yanarsın. Sen yokken onun gözleri başka yönlere kayıyorsa, seni kaybetmeyi hiç düşünmemiş olabilir. Artık düşünmesi gereken biri var, sen. Çünkü değer, verildiği yerde anlaşılır. Bir adamı sevmek kolaydır. Ama onun seni nasıl sevdiğini çözmek zaman alır. Seni sadece yanında olduğunda gören biri, yokluğunda seni yok sayabilir. Bu acı bir farkındalıktır ama gerçeklerin ilacı budur. Seninle ilgileniyor gibi yaparken, başka kadınlara yöneliyorsa, bu senin kalbinin değil, onun karakterinin sınavıdır. Kendine bir soru sor, gerçekten onun gözlerinde sadece sen misin? Yoksa kalbinin kıyısında bekleyen başka yüzler mi var? Bu sessizlikte örtülen cevapları artık duymanın zamanı gelmedi mi? Çünkü senin sevgin, beklemede bırakılacak kadar ucuz değil. İhanet sadece fiziksel değildir.
Ruhsal bir bağ koparsa, onun yanında bile yalnız hissedersin. Sana anlatmadığı şeyler, seninle paylaşmadığı hisler, bunlar da bir terk ediştir aslında. Ve bir kadın, içten içe terk edildiğini hissettiğinde, zaten çoktan kırılmıştır. Senin içindeki o güçlü kadın, hep sustuğu için yoruldu. Ama şimdi ona kulak verme zamanı. Onunla konuş, onu duy, onu onayla. Çünkü sessiz kaldıkça, başkalarının sesine bağımlı kalırsın. Ama senin içinde zaten bir rehber var. Yeter ki o sesi bastırma. Seni sevdiğini söyleyen biri, seni eksiltiyorsa orada bir sorun vardır. Aşk büyütür, tamamlar, taşır ama asla azaltmaz. O yokluğunda seni küçültüyorsa, seni gerçekten sevmiyordur. Bu farkındalık seni sarsabilir ama aynı zamanda uyandırır. Bazı adamlar, seni kaybetme korkusuyla yüzleşmedikleri için seni hafife alırlar. Ama bir kadın, ne zaman gitmesi gerektiğini kalbiyle bilir. Ve gittiğinde, ardında bir boşluk bırakır. O boşluk, seni değersiz yapan değil, seni değerli kılan şeydir. Bir kadının gözyaşı, bazen içindeki tüm gerçekleri yıkar. Ama sonra, o gözyaşlarından yeniden doğarsın. O seni ağlatırken gülüyorsa, bu sadece bir aşk yalanıdır. Gerçek aşkta gözyaşı bile onurludur. Belki de onun başka kadınlarla olan iletişimini önemsiz olarak tanımladı. Ama senin hislerin asla önemsiz değil. Çünkü senin sezgilerin o yalanların ötesini görür. Sana doğru gibi gösterilen her şey, gerçekte seni kırmak için inşa edilmiş olabilir. Onun mesajları silmesi, telefonunu saklaması, sana olan sevgisini değil, senden gizlediklerini gösterir. Ve gerçek aşk, gizlenmeyi sevmez. Görünmek ister, duyulmak, yaşanmak ister. Seninle gurur duymayan biri, seni hak etmiyordur. Aşkta şeffaflık, en büyük sadakattir. Eğer o, her şeyini seninle paylaşamıyorsa, kalbini de paylaşmıyordur. Çünkü kalp bölünmez. Ya tamamen senindir ya da hiç değildir. Sen parçaları değil, bütünü hak ediyorsun. Kalbinin sormaya çekindiği sorular vardır. Çünkü cevabı bildiğini hissedersin. Ama bazen acı olan da budur. O cevapları duymak, gerçeğin kendisinden daha ağır gelir. Ama susmak, daha fazla acı verir. Seninle konuşurken bir başkasını düşünen bir adam, sadece kendi içindeki boşluğu dolduruyordur.
Ama sen dolu bir yüreksin. Kimsenin yarım ilgisini taşımamalısın. Senin kalbin, tam ilgiyi ve derin sadakati hak eder. Bir kadının ne kadar sevebileceğini anlayan erkekler, kaybetmemek için ellerinden geleni yapar. Ama kaybetme korkusu olmayanlar, seni sadece bir seçenek olarak görür. Ve sen, hiçbir zaman bir seçenek olmadın. İçinde hep belki değişir umudu taşıdın. Ama senin değişmesini beklediğin adam, senin sabrını tüketti. Şimdi değişmesi gereken tek şey, senin bakış açın olabilir. Çünkü uyanmak için bazen sadece bir cümle yeter. Bu noktada kendine son bir soruyu sorman yeterli: o, senin yokluğunda seni yaşatıyor mu, yoksa unutturuyor mu? Bu sorunun cevabı, seni yeniden doğurabilir. Ve şimdi, bu sesi başka bir kadının da duymasına izin ver. Paylaşmak, iyileştirir. Sen buraya kadar geldiysen, bu yalnızca bir video izlemekten fazlasıydı senin için. Kalbinde bir şey titreşti, belki de uzun zamandır susturduğun o ses yeniden konuşmaya başladı. O yüzden teşekkür ederim, zamanını, dikkatini ve iç dünyanı bu yolculuğa açtığın için. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, belki de göksel işaretlerden biriydi bu. Şimdi sadece küçük bir adım atmanı istiyorum, kanala abone ol. Çünkü burada anlattıklarım sadece sözler değil, senin içsel gücüne ulaşmak için birer anahtar. Her videoda biraz daha yaklaşıyoruz gerçeğine. Bu konuşmamın bir parçası olduğunu bana göstermek ister misin? Öyleyse yorumlara şöyle yaz. Sence bir adam yokluğunda da sevmeye devam eder mi? Bu sorunun cevabı hem sende, hem de belki burada bir başkasında gizli olabilir. Like butonuna dokunmak, burada kurduğumuz o sessiz bağın görünür hali olur. Kalplerimiz aynı yerden attıysa, bunu göstermek senin elinde. Ve eğer bu mesaj sana gerçekten ulaştıysa, yorumun sonuna 777, 111 veya 999 yaz ki ben de senin burada olduğunu gökyüzüne şahit kılabileyim. Bu daha başlangıç. Bir sonraki videoda bu hikayeyi daha da derinlemesine konuşacağız. Çünkü anlatacak daha çok şeyimiz var, seninle birlikte iyileşecek çok parça var. Hemen şuradaki videoya tıkla, çünkü orada bu konuşmamın devamı seni bekliyor. Ve ben hala buradayım. Sessizce. Derinden. Senin için.